Ben Orhan, bugün sizlerle ile beraberiz. Tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar ben 5. bölüm aslında çekmiştim. Yanlışlıkla sildim. O yüzden tekrar çekmek zorunda kaldım. 5. bölümde bu evi yapmıştım arkadaşlar. Size göstereyim. Ya ben de üzüldüm tabii ki de gittiğine. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Böyle daha güzel oldu. Şöyle. Böyle buraya çiçekle çizdim böyle. Üstüne yaprak falan koydum. Böyle kuars bloklarıyla yaptım. Bugün sizlerle bir tane daha villa yapacağız ama o da güzel. Böyle şöyle. Taş yap. Villa gibi. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar döndüm. Ve evet arkadaşlar döndüm. Baskın yedim. Ve geldim. Evet arkadaşlar oldu böyle şekil yapmaya çalıştım. Şunu kıralım. Böyle sularla çevirdim böyle yapraklarla. Böyle arkasına taştan şey yaptım. Bunlar gibi ağaç yapmadım. Kapımız, demir kapımız var. Kapımızdan giriyoruz. Evet böyle bomboş ev. Evet, oldu. Böyle çıkıyoruz şekilde bir şey oldu. Böyle camları falan döşedim yukarı. Böyle yaprakları. Evet arkadaşlar. Bölümde son verelim. Son verelim derken bitirelim. Yapı Yap serimizin 6. bölümüyle 6. bölümüne 6. bölümüyle beraber olalım ve hoşça kalın. 5. bölümümüzü de bitirdik ve
Bye bye.